Apozettin kıllı bacak. Apozettin kıllı bacak. Kıl kıl kıllı bacak. Apozettin kıllı bacak. Kıl kıl. Apozettin kıllı.
Yeter lan yeter! Bir bitmek bilmediniz. Yıllardır Hugi dediniz, Wugi dediniz. İnsanları korkuttunuz lan. Yeter lan yeter!
Yapma! Yapma! Aa! Kissy Missy kurtar beni!
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir oyun oynayacağız. Yanımızda Kübra Nisa var. Kübra'cığım hoş geldin.
Hoş buldum arkadaşlar. Bugün çok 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 eğlenceli bir oyunda yine sizlerleyiz. Hemen şu anda videomuza like atıyorsunuz ve kanallarımıza abone oluyorsunuz. Çünkü sizleri çok seviyoruz ve harika videolarla devam ediyoruz. Tabii ki gücümüzü gösterme vakti, like atma vakti.
Evet arkadaşlar, like atmayı lütfen unutmayın. Bugün arkadaşlar Huggy Wuggy'nin yani Poppy Playtime'ın arkadaşlar bildiğiniz çizim oyununu oynayacağız. Giriyorduk yani girdik, şu an oyunun içindeyiz.
Peki bir şey soracağım.
Heh.
Abuzettin kıllı bacak mı?
Bilmiyorum Kübra, Abuzettin kıl bacak. Olabilir. Evet arkadaşlar, oyunumuz güzelce başlıyor. Gördüğünüz gibi Kübra'cığım bu Poppy mi acaba? Kırmızı saçlı.
Yok canım.
Herhalde bu eğitim bölümü. Birazdan çıkacak Huggy Wuggy abimiz. Evet bak aşıklandı. Daha ilk dakikadan aşıklandırdı.
Aşıklandı.
Geldik ikinci bölüme. Ampule bas diyor. Bastı. Ha, mısır çiz diyor.
Ha bak burada diyor ki mısırımız yok. Oo kız yine aşıklandı böyle yaptı dedi.
Evet. Mısırı çizince aha bir dakika, biz Huggy Wuggy dedik, Poppy Playtime çıktı.
Okuyor şangeyo şangeyo.
Süper çizdim.
<laughs> Gerçekten kolu böyle çizdi.
El muhteşem. Muah.
<laughs>
Aha. Huggy Wuggy çıkar abi işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz oyuncu olarak burada duruyoruz ve Huggy Wuggy önümüzde duruyor. Huggy Wuggy'nin eksik olan noktalarını çizeceğiz. Doğru yapabildim mi Kübra?
Aynen.
Evet, çok güzel oldu.
Woo diye kollarını açıyor baksanıza.
Evet, yine Poppy Playtime.
Hayır.
Squid Game.
Squid Game.
Ben hep ikisinin ismini karıştırıyorum.
Aa kalplendiriyor yüzü.
Evet. Aa, bu bizim abi.
Öldürecekler beni, kurabiyem yandı. Woo.
Oha, sallayınca döküldü kurabiye. Evet arkadaşlar, otel odasından kovalıyor bu arkadaşları. Şöyle sopa çizelim eline. Güzel. Aha. Kübra bak, Poppy uyuyor. Arkadaşlar bu sahneyi hepiniz gayet iyi bir şekilde biliyorsunuz zaten. Şuraya bir el çizeceğiz. Parmaklarını çizeceğiz.
Aynen.
Evet çizdik. Bak kapısını açtı. Open my case demesi lazım değil miydi?
Aynen. Open my case.
Bu galiba şeyden alıntı olmuş ya. Poppy'ye benzetmeye çalışmışlar bu kızı, anladın mı?
Evet.
Şuraya bir tane köprü çizeyim. Bu arada niye kızdı?
Kırmızı saçlı.
Aha, yine sopayla dalacak.
Sanırım onlarla ayrılmasını sevmiyor. İstemiyor. Ay bir dakika.
Aa!
Aa, ne kadar ayıp değil mi Kübra?
Aldatıyormuş onu pis abla.
Evet. Bu abla mı abi mi?
Bence abla çünkü kalp ver kafasında.
Ve ayakkabısı, topuklu ayakkabısı. Oha, abla delirmiş.
Dudadadadam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ne yapacağız? Diğer
Yüz maskesi yapacağız. Öyle maske mi olur? <laughs> Karalasın.
olur işte, zaten böyle oluyor. Gözleri kapatıp silmiyor musun?
Tamam. Olur hadi. Olursaydık bu da.
Evet arkadaşlar, bir pastamız var.
Uuu, ağzında da gülü var. Kesin sevgilisine gösteriyor.
Vallahi çok güzel. Çatır çatır bölümleri geçiyorum Kübra'cığım.
Evet.
Bu ablayın neyi eksik bu abla?
Hamur yapıyor böyle böyle.
Ha, oklavası eksik ya.
Ha, oklavası yok.
Oklavayı çok hızlı bir şekilde bulurum zaten ben arkadaşım ya.
Aynen.
Evet.
Aa, cam nasıl geçeceğiz?
Ay düştü. <laughs> Allah kahretsin ya.
Ay, öldürdün onu.
Özür dilerim. Aha. Kübra ne yapacağız?
Aa, ben Huggy Wuggy'den kaçıyorum. Arkadaşlar Huggy peşimizde. Mecburen bir şey yapmamız lazım. Köprüyü yapmamız lazım. Köprüsüz gelemez çünkü.
Peki Huggy Wuggy geçsin diye yaptık resmen. Anam ne biçim kovalıyor manyak.
Evet.
Bal kabağı eksik.
Evet.
Evet, çok güzel bir şekilde bunu da geçtik.
Yes.
Aa, bu Tomb Raider. Evet arkadaşlar, Lara Croft gördüğünüz gibi elinde tabancasıyla etrafta geziyor. Ona bir tane ip çizelim.
İp çizmemiz gerek. Yes.
Evet, sallanıyor ablamız. Evet, bu arada 90'larda en sevdiğim oyundu. Şu sıralarda da oynuyorum ama çok değil.
Ay abla çok havalı.
Evet, Fırfırık da ablamız.
Huu diyor.
Bunun adı neydi, Fırfırık'ın adı neydi?
Yelpaze.
Yelpaze, evet.
Bu da Harry Potter.
Hani Potter kime bakıyor lan o? Tomb Raider'a bakıyor galiba.
Ayıp ayıp. <laughs>
<laughs> Ayıplanıyor Kübra. <laughs> Aşıklanma var. Ne oldu lan, televizyonun arkasında kaldı bu dayı.
Aynen. Kafasına geçti.
Aa Kübra.
<gasps> Samara.
Samara ablamıza şöyle bir şey yapalım.
Fön tutalım. Ay ne güzel bir kız oldu. Çok güzelmiş.
Hani demek ki şey lazımmış ona.
Fön makinesi.
Fön makinesi etkisi lazımmış. Ablacım günaydın. Evet, bunu da geçtik. Bir tane ibrik çizeceğiz değil mi buraya?
Evet ablamızın ibriği eksikti.
Bu aslında kova burcuna da benziyor birazcık. Aa <laughs> çok güzel ya.
Aa, fırçala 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 çünkü benim adım Hugi Nisa.
Ben bunun izlemesini izleyeceğim.
<laughs>
Çok merak ettim. Ne oluyor çünkü. Baksana yıkıyor. <laughs> Çok tatlılar ya.
Üzgün duruyor bir de bebek Hugi.
Evet arkadaşlar, 25 bölümü geçtik. Oo, bir dakika. Burada çok...
Karşılıklı kahve içiyoruz.
Bak, player var Kübra. Huggy Wuggy var ve Poppy var. Şimdi ben buraya bir tane çay...
Ama işte çay demliğimiz eksik. Heh.
Evet, çaydanlığı demledik.
Şöyle dökün.
Bak mutlu oldu.
Yanakları ponçik ponçik çok güzel.
Huggy nasıl oturmuş? Abicim senin maskeni tamamlayalım. Ben ne yapsam oluyor Kübra. Hiç zorlanmıyorum bunu geçerken ama.
Evet. Yıldız kafa.
Bak bunu da geçtim.
Korsan abla. Bam.
Evet, geldik diğer tarafa. Ablamızın bacakları eksik. Ben bacak çizeceğim buna.
Hayır bak bak bak. Çekişeğin eksik. Baltası.
Bacağı da eksik ablanın.
<laughs> Ama baltası eksik.
Tamam, balta çizdim. Ablanın ayağı yokmuş zaten. Doğal hali buymuş.
Ayaksız.
Abi bu Breaking Ball'u söyleyen abla değil mi?
Aynen. I can
Tamam Kübra, telif gelecek.
<laughs>
Birebir aynısını yaptın. Evet, bu ablamız neydi?
Ay, yılan başlı abla.
Medusa. Medusa'yı da yapalım. Ay Kübra, kafanda bir yılanlar olsun ister miydin ama dost.
Hayır. Yok, dost olsun istemezdim. Yılan olmaz. Hii, seni pis gıcık adam var ya, oyunda, filmde buna çok gıcıktım.
Saçı çekilip yere düşen değil mi bu?
Evet.
Evet, pis adam. Ben sevmiyordum zaten bunu. Bu İngiliz anahtarı.
Yes.
Biraz garip yaptım İngiliz anahtarını ama olsundu.
Başarı. Aynen.
Yani, ablacım.
Diyor, burası eksik diyor ve tamamladık.
Evet, çok iyi bir şekilde devam ediyoruz. Tabağımız eksik ya. Huggy Wuggy'nin çık.
Oo, abla senin orada ne işin var?
Tabla.
<laughs> Tabla.
Tabla. Abla tabağın içinde oluştu. Ah.
Yaşlı dede herkesi Squid Game'e gönderip geberttireyim diyor. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde bölümleri geçiyoruz ama huggy wuggy gelsin ya. Ben huggy wuggy istiyorum ya.
İyi, unicornuma bindim giderim.
Oo, güzel gidiyor ama baksana.
Aynen. Yuhu, yuhu.
Kübra sana da benziyor da ha prenses.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bana benzeyecek hali yok sonuçta.
<laughs>
<laughs> Evet, maskesi patlamış. Bak etrafta virüsler var.
Korona korona. <laughs>
Arkadaşlar lütfen, korona virüsü çok artıyor. Dikkat edelim.
Maskemizi takalım lütfen.
Maskemizi takalım.
Abla saçını kesiyor, çık çık.
Aa, kel kaldı.
Yo, biraz daha kısalttı ve güzel oldu.
Evet, burada da Noel Baba oltacılığa başlamış.
Hop. Wow!
Oha, deniz kızı tuttu tuta tuta.
<laughs>
Anam kafası yok.
Örümcek kadınmış.
Ay.
Uy.
Robot gibi ama kolları baksana. Bu ablamız da topa biniyor galiba. Ha, pilates yapıyormuş.
Ha, pilates yapıyor, evet.
Evet. Burada da ip atlayan bir ablamız var.
Yes. Oo, ne hızlı atlıyor.
Evet. Oha abla ne yapıyorsun? Gözümüz kamaştı. Ablacığım sana da bir tane şöyle.
Akrobat ablamız. Makas gibi bacaklar arkadaşlar.
Evet. Bu ablayı da Kübra çok sevmiyorsun değil mi?
Evet, gıcık oluyordum bunda da.
Evet. Bu ne lan?
Kafasız adam. Kafa yaptık.
Abla ya bu kafasız ablayı abla kafalandırdık. Huggy Wuggy'nin duduşu galiba.
Galiba aynen.
Dur bakalım.
Oo.
Değilmiş lan. Huggy Wuggy'nin böyle bir şey yaparken görmedim ben. Burada cetvelimiz eksik. Evet, bunu da tamamladık. Handaşlar bir şey söyleyeceğim. Rekor kırıyorum Kübra. Şakır şakır bütün bölümleri geçiyorum.
Çok hızlı ya gerçekten.
Evet, bunu da tamamladık. Ya çok belli ama bunun bölümleri ya. Bak hızlı hızlı tamamlayabiliyoruz.
Dındırın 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 dın.
Evet. Aa. Abi deliye dönmüş.
Sinirliyim, annemi babamı geberteceğim. Saklandılar.
Aa, saklandılar bak, mutlu oldu. Evet. Şöyle gözlük takalım.
İşte.
Oo, abi ondan tedirginmiş pis abi. Bu abla zurna mı üflüyor? Aynen. Lütfen. Lütfen bir Huggy Wuggy istiyorum ya. Bir Poppy Playtime görmek istiyorum. Aa, oyuncak fabrikası.
Aynen. Oyuncaklar yapıyor.
Çalışanlardan biri ama kolları yok arkadaşlar. Bu abla da Brezilya takımında oynuyor. Evet. Ne olmuş? Ha, atla koşarken kopartmış galiba. Dur şurayı tamir edelim.
Ha, popişi yırtılmış sandım bir an, korktum ya.
Aynen.
Aa, prenses tacı eksik arkadaşlar.
Ah. Ama taçsız olmaz Kübra. Taçsız prenses prenses değildir.
Kesinlikle.
Bu abla...
Yağmur yağıyor, ıslanmayalım.
Hemen şemsiyesini ablamızın güzelce tamir ettik. Bir gözlüğüm patlamış abla. Şöyle gözlük yapalım. Mutlu oldu. Evet.
Abla, çelengi eksik arkadaşlar, çiçekleri.
Evet ablanın anlayamadım.
Çiçek.
Kendi çiçek gibi duruyor. Şu ışık galiba.
Oo, Marilyn Monroe.
Anam! Çabuk geç. Bu neydi? Marifis miydi?
<laughs> Malefis.
Ha, Malefiz abi, Malefiz.
<laughs>
<laughs>
Malefice.
Filmini izlemeyince anca bu kadar biliniyor. Evet, deniz adamı. Ne lan bu?
Deniz Ben ne bileyim ya, kuyruğu da benziyor.
Ahtapotun kolu mu? Evet ablamız.
Dans yapıyor.
Dansçı. Kübra son iki bölüm daha oynayacağım, tamam mı?
Tamam, hadi bakalım. Aa, Ali abla.
Evet Ara ablamızı da geçtik. Buna da kukuleta mı çizeceğiz? Bir şey söyleyeceğim ya. Evet oyun çok zevkli geçmesi. Al biraz da sen geç.
Gerçekten çok hızlı.
Geçerken ben konuşayım.
Evet.
Sen devam et, sıkıntı yok.
Tamam.
Arkadaşlar oyunumuz çok zevkli ama Poppy Playtime'la ilgili bir resim vardı bu oyunda ve resimlerinde Poppy Playtime'lı bulmacalar gösteriyordu.
Oo, çok tatlı bir abla.
Neden bir tane Poppy Playtime var? Kübra ben üzüldüm. Bu da şey mi? Uğur Böceği mü?
<laughs>
Uğur Böceği ile şeydeki karaktere benziyor.
Evet.
Evet arkadaşlar gerçekten üzülerek söylüyorum yani daha çok şey bekliyordum ben maalesef ki bu kadar yapabilmişler ama kötü değildi yani oyunda Huggy Wuggy'nin olduğu bölümler güzeldi.
Oo, Elsa. Pardon, Elsa değil, Rapunzel.
Rapunzel. Elsa ne alaka?
Bir dakika, uzat altın sarı saçlarını diyor. Mavi saçları var bunun.
Öyle mi diyordu?
Evet.
Ben bilmiyorum.
Uuu, ablaya bak.
Evet. Kübra'cığım son iki bölümü de geç. Bacağı mı eksik?
Süper kız.
Evet süper kız da bayağı bir süper. Burada da çömlek yapan bir abimiz var. Evet abi vazo yaptı.
<laughs> Fazla yaptı.
Kübra sayesinde vazoya döndü.
Çok güzel.
Kübra'cığım.
Bir şey, abla bir şeye çok sinirlenmiş. Dur bakayım şunu, ne izliyor bunlar?
Kübra dur sakin ol sakin ol.
Aa!
Bağımlılık yaptı dur sakin ol. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Huggy Wuggy ile ilgili bölümlerimiz bu kadardı. Daha fazla bekliyordum ben.
Ya arkadaşlar bu rastgele çıkıyor böyle. Oynayın mutlaka çıkıyor. Bence çok güzeldi.
Ha.
Huggy Wuggy ile ilgili çıkan şeyler de çok komikti.
O zaman şey yani gelme ihtimali yine var değil mi? Kafasına göre atıyor, anladım.
Tabii ki.
Yani arkadaşlar sizler bu oyuna başladığınız zaman yine belki size Huggy Wuggy ilk bölümde de çıkabilir. Bize bu bölümde çıktı. Ablanın nesi var?
Aa, ayakkabısı yok bak.
Ha, Oha! Ayakkabısı olunca prensese döndü birden. Evet. Arkadaşlar 100. bölüme kadar oynuyoruz. Madem. Harry Potter ne yapıyorsun?
Şeytan.
Ha bu kostüm partisine gitmişler bunlar. Şeytan değil o abla ya.
Anam!
Ana! Nasıl oluyor lan o? Tablomuzu da şeyi tabutu da yapalım.
Tabutumuzu da.
Vay.
Vampir.
Vampir ablamız. Burada ressam abimiz var. Sıkıntı.
Ama şey, boya fırça şeyi yok. Han Kanal. Hayır, elindeki boya şeysi.
Ha pardon. Ben ona kıyafet yapacak zannettim.
<laughs>
Boyayacak diye. Evet şurayı da yapalım. Kamerasının şeyi bozulmuş. Kablosu.
Çok hızlı oynanacak. Ya böyle sürekli oynayasınız geliyor arkadaşlar. Çok güzel.
Abla niye çimlerin arasında, yaprakların arasında ne yapıyorsun ablam ya? Sana da bir ruj sürelim de. Yiyecek galiba o.
Aynen. Ha.
Ağzını açtı.
Gel.
Abla ne yapıyorsun sen? Göktaşı fırlatıyor yaratığa.
O uzaylıyı gebertti Kübra.
Bam, yaratık öldürüyorum.
Evet, bu ablamızın da telefon kablosu patlamış.
Kablosu kopmuştu.
Buna gelelim.
Neyin eksik?
Saçı eksik galiba.
Ha.
Evet, abla hayallerindekine çevirdik arkadaşlar. Burada tırnaksal bir problem yaşanıyor. Tırnağa da geçtik. Kamera.
Yes. Oo, bayağı güzelmiş.
Evet, kamera yansıtıyormuş ben. O projeksiyon gibi yani. Evet, şunu yapalım. Döndürme şeysi. Ve son bölüm. Kübra'cığım sen oyna al.
Yes ve ay çok güzel bir kız çıktı benim şansıma.
Evet, son bölümümüzü oynuyor Kübra Nisa.
Oo.
<laughs> Yılanın kafasını ne güzel yaptın öyle.
<laughs> Gerçekten çok güzeldi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk 100 bölümü geçtik. Huggy Wuggy bulmacalarında gerçekten başlangıçta evet Huggy Wuggy ile ilgili şeyler vardı ama daha sonradan ya oyun kötüleşmedi ama farklı farklı eğlenceli bulmacalar vardı.
Farklı farklı ve eğlence, daha farklı şeyler katmışlar.
Benim hoşuma gitti Kübra, sen ne düşünüyorsun?
Ben de çok eğlendim arkadaşlar.
Evet.
Hatta kendimi alamıyorum. Oynayasım geliyor. Mutlaka deneyin siz de. Gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Lütfen Huggy Wuggy ile ilgili olan bütün videolarımıza like atın. Hatta bütün videolarımıza Kübra Nisa Han Kanal ve Pratik Oyun'a da abone olun ki gücümüzü gösterip ailemizi kocaman yapalım.
Abone ol, ailem ol.
Evet, abone ol, ailem ol.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok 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 iyi bakın. Dediğim gibi korona var. Yakında 15 tatil gelecek. Belki ailenizle birlikte tatile gideceksiniz. Ya da evinizde güzel bir şekilde oturacaksınız, dinleneceksiniz. Yani tatilinizi hasta bir şekilde geçirmeyin diye önermek için abiniz olarak böyle bir şey söylemek istedim. Kübra Nisa'ya, Han kanalı ve Pratik Oyun'a abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.